Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bugün yanımızda Rampage'in en yeni mini klavyelerinden Yoru Mini duruyor. Bildiğiniz gibi son zamanlarda oyuncular artık böyle büyük, geniş klavyeler yerine daha mini, daha ufak klavyeleri tercih ediyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar mouse'larla beraber mouse'u rahat bir şekilde hareket ettirebilmek adına. Açıkçası ben de bir oyuncuyum ve bu tarz mini klavyeleri daha fazla seviyorum. Çok daha az yer kapladığından dolayı arkadaşlar masanızda daha rahat hareket edebiliyorsunuz vesaire. Ve uzun lafın kısası bu tarz klavyeler artık günümüzde çok daha moda haline gelmiş durumda ve Rampage de e, kendi mini klavyesini şu anda piyasaya sürmüş vaziyette ve bu mini klavyenin ismi de demin de ifade ettiğim gibi Yoru Mini. Evet arkadaşlar, hemen Yoru Mini'nin özellikleriyle beraber devam edelim. Bu klavye e, mekanik bir klavye arkadaşlar, yani şu tarz sesler çıkartıyor ve gayet güzel bir şekilde bu klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde de kullanabiliyorsunuz bu arada. Şuradan şöyle aparatları mevcut. Bu aparatlarını şöyle yukarı doğru kaldırabiliyorsunuz ve daha yukarıda e, bir kullanım isteyenler için de Rampage bu şekilde bir e, aparat buraya yerleştirmiş vaziyette. Tabii ki bu Bluetooth değil bu arada arkadaşlar. Zaten kablosunu görüyorsunuz. Bu kablo vasıtasıyla söz konusu klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi tip C çıkışı mevcut. Bir diğer çıkışı da tip A çıkışı ve bu kablo vasıtasıyla sizler bu klavyeyi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu klavye bir de R G B detaylara sahip. Yani R G B aydınlatmayla beraber geliyor. Eğer karanlıkta kullanırsanız bu R G B aydınlatmalar gerçekten de oldukça güzel, oldukça şık bir görüntü sağlıyor. Bunun haricinde arkadaşlar şöyle e, mavi switchler de mevcut. Yine arkadaşlar Rampage bunu da düşünmüş ve burada mavi switchleri de e, kutuda sağlamış oluyor. Mesela arkadaşlar şuradaki switch'te bir aydınlatma yer alıyor. Bu switch vasıtasıyla aydınlatma yapabiliyorsunuz. Klavyenin tepkime süresini merak edenler için ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Klavyenin tepkime süresi oldukça iyi. Yani ben de bir oyuncu olarak herhangi bir problemle karşılaşmadığımı gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim. Yani sizler böyle bir klavyeyi satın aldınız, bu klavyeyi satın aldınız ve herhangi bir tepkime anlamında bir problem yaşamayacaksınızdır. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Gelelim fiyat konusuna arkadaşlar. Böyle güzel bir ürünü kaç paradan satın alabilirsiniz? Piyasaya şöyle bir baktığınızda arkadaşlar iki bin T L'leri zorlayan fiyatları ben gördüm. Ancak Rampage Yoru Mini sadece şu anda bin üç yüz küsür T L'lerden satın alınabiliyor. Sizler de zaten online alışveriş mağazalarına şöyle bir girip baktığınızda Yoru Mini'nin fiyatının bu civarlarda yer aldığını göreceksinizdir. Özelliklerini şöyle bir değerlendirecek olursak fiyatıyla beraber bu ürünün tam bir fiyat performans ürünü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Gerçekten de minimal yapısıyla olsun, tepkime süresiyle olsun ve verdiği hissiyatla beraber olsun Yoru Mini gerçekten de arkadaşlar böyle bir oyuncu klavyesi arayanlar için biçilmiş kaftan niteliğinde diyebiliriz. Eğer bu cihaz hakkında sorularınız olursa bu videonun altında yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar ve bizler de tabii ki bu sorulara elimizden geldiğince yanıtlar vermeye çalışırız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.